Evet arkadaşlar, kredi kastım. Skoda T elli altıyı aldım. Ama eski Shield'ı falan sattım. Şimdi Skoda ile benim gerçi ilk maçım değil ama Skoda'yı satın aldıktan sonraki ilk maçımı size bir izleteceğim. Bir karar verin nasıl bir maç. Evet, Skoda T elli altı yeni aldım. Sürgü kullanıyorum. Şimdi de gidiyoruz işte tank. Tank güzel bir tank. Yani dişli yağ falan taktım. Hızlı. Hızlı değil, yani iyi yani işte. Ne diyebilirim. Şimdi burada side yapacağım. Side falan yapacağım. Yok, önde yapacakmışım. Burada T N H'a güzel bir atış yapıp yaptıktan sonra şurada side'a geçmeye çalışıyoruz. Seviye dokuzlara side yapmayın bu arada. Skoda T elli altı ile. Yani deliniyorsunuz. Şimdi haşırt diye delecek. Gördüğünüz üzere. Ön altımdan da delmedi. Paletimden deldi de zaten öyle bir açıdan. Yani burada E yüz olsam E yüz de yerde o paletten. Deldi bu arada o atış. Şimdi bu, bu atışı da yiyeceğiz. Yani biz şöyle bir açıda falan durduğumuz için yiyoruz. Bari şöyle geçeyim. Kimse de yok bu arada şu karşı tarafta. Şurada yatan biri varsa da beni görmüyor. Şu ekran siliyorum bu arada, ondan öyle oldu. Bakıyor bizim Emil diyor saldır diyor. Saldır diyor, çekelim şu adamı diyor. Tamam, ben de tamam çekelim diyorum. Şimdi burada T N H'a side yap falan yapıyoruz. İşte bak sektirdik. Her zaman sektirmiyor ama. Evet, şimdi Emil bunu indirdi. Bak Emil bunu indirdi. Orada Waffentrager auf Panzer dört var. Waff Waffle diyorlar herhalde. Badaglay falan. Şimdi bin yüz canım var. Zaten Waffle beni indiremez.